Sezai Karakoç'un benim hayatımda çok önemli, ayrıcalıklı, özel bir yeri var doğrusu. Bunu yaklaşık 23 yıl önce tanıdım. 1998'de, 97'nin sonu da mı olabilir diye hatırlamaya çalışıyorum. O tarihten beri yaklaşık vefatına kadar Üstad Sezai Karakoç'la benim münasebetim, gidip gelmelerim, onu ziyaretlerim hep devam ede geldi. Doğrusu Üstad'dan çok şey öğrendim. İnsani anlamda da çok şey öğrendim. İslami anlamda da çok şey öğrendim. Üstad Sezai Karakoç'un bir düşünce adamı, bir şair, bir edebiyatçı olarak elbette o portresi çok önemlidir, kıymetlidir. Elbette o tarafı da bizim için yol açmıştır, ufuk açmıştır, önümüzü açmıştır. Bu çok önemlidir ve bu çok konuşulur da. Konuşmamız da lazım. Ama bence bunlar kadar önemli tarafı Üstad'ın şahsiyetidir. Sezai Karakoç'un bu fikirleriyle, sanatıyla, yazdıklarıyla örtüşen, onlarla bütünlük arz eden, birbirini tamamlayan adeta bir üç ayak diyebiliriz. Fikri, sanatı ve şahsiyeti. Fikriyle örtüşen, onunla çelişmeyen, hatta onu besleyen ve derinleştiren. Bunu kişisel tanıklıklarım, ziyaretlerim esnasında bunu çok gördüm. Sezai Karakoç bir dava ve dert adamıydı ve yazdıklarında rol yapan, rol kesen, başka bir dünyadan duyumsamadığı, hissetmediği bir yerden konuşan bir adam değildi. Hissederek, yaşayarak, adeta söyledikleri içinden taşan şeylerdi. Eğer söylediklerimiz doğrusu içimizden taşan cümleler olursa bu çok kıymetli, verimli, bereketli bir şeye dönüşüyor. Taşmak, içimizde biriktirip, mayalayıp, bir yere getirip ondan sonra dışarıya vermek. Üstadın bu duruşuna, bu karakterine çok şahit oldum dedim. Evet, birçok dostumuz, ağabeyimiz, hocamız da buna şahit olmuştur. Bütün o yaşantısı boyunca. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bizim hayatıyla sözleri arasında makasın az olduğu, sözleri ve fikirleri ve yaşantılarının birbiriyle örtüştüğü insanlara ihtiyacımız var. Bizim sözlerimiz ve yaşantımız ve yazdıklarımız ve fikirlerimiz arasındaki mesafe büyüdükçe, bunlar birbiriyle çeliştiği zaman doğrusu bizim sözümüz etkisini yitirir. Burada bir samimiyet sorunu da ortaya çıkar. Bambaşka bir dünyadan konuşup hayatımızı başka şekilde tanzim etmek, bu samimiyet olmasa gerektir. Sözün kalpten gelmesi ve dilin söylediklerinden kalbin haberdar olması, kalbin ve dilin bir bütünlük içerisinde birbiriyle uyumlu, birbirini tamamlayan ve birbirini yalanlamayan bir tarzda olması, bana kalırsa bir Müslüman olarak bizim bugün temsiliyet anlamında en fazla üzerinde durmamız gereken noktaların başında geliyor. Hayatımızla örnek olmak, yaşantımızla örnek olmak. Çok söz, süslü söz, çok Duyduk, duyuyoruz, kurabiliriz böyle etkileyici sözler. Ama bir hayat, bir yaşantı, küçük bir dokunuş bazen ciltlerce kitabın anlatamayacağı kadar etkili olabilir. İnsanlar üzerinde büyük bir yankı, büyük bir karşılığa sebep olabilir. Sözlerim bundan ibaret.